Günaydın. Cuma günü yine endeksler tabii hacmin düşük olmasıyla beraber yeni zirveler yapmış durumda. Russell endeksine de baktığımızda artık yeni bir zirvenin geldiğini görebiliyoruz. Her ne kadar çok net bir kırılma gerçekleşmiş olmasa da şurada görebileceğiniz üzere 26'sında yeni bir zirve yapmış durumda. Çok büyük bir ihtimalle yukarıya doğru devam da edecek. Özellikle şuradan kurtulması ciddi bir rally ile sonuçlanabilir. Nasdaq tarafına baktığımızda orada da biraz daha zayıf bir seyir görüyoruz ama yine en yüksek seviyesini de görmüş durumda. Tabii şöyle kapanış bazında bakarsak orada da 4806 ile yeni bir zirve söz konusu. S&P'de zaten bu gerçekleşmişti. Dow Jones tarafına da baktığımızda benzer bir durum söz konusu. Kısacası Amerikan endeksleri yukarı yönünü sürdürüyor ve sürdürmeye de 2015 geneli için konuşuyorum, devam edecektir. Aslında bu yıl olarak bakarsak önemli yerlerin de kırıldığını görüyoruz. Yani şurada Dow Jones'un şuradaki zirvesini alarak baktığımızda kritik bir yer kırıldı ki burası Nasdaq balonu, burası konut balonuyla gelen düzeltmelerdi. Aslında buradaki rally bittiğinde gelecek olan düzeltme şu ikisinden çok daha sert olacak. Yani düzeltmeden ötesi olacak ama tabii kritik olan bunun nereden geleceğini yakalamak. Yoksa devamlı olarak 5 yıldır Amerika'nın çok pahalı olduğu ve çökeceği söyleniyor ama şuradaki rally'yi de zannediyorum kimse göz ardı edemezdi veya bir benchmarkla yarışan kimse çok rahat rahat şey yapamazdı. Burada görüyorsunuz S&P'de daha farklı bir durum var Dow Jones'la baktığımızda, çünkü diğeri fiyat endeksiydi. Net bir kırılma oldu ve o kırılma hala yukarıya doğru devam ediyor. Nasdaq tarafında da aslında paylaşmıştım. Günlük veya haftalık bazda baktığınızda zirveden uzaklardayız ama aylık bazda baktığımızda geçtiğimiz günlerde, daha doğrusu geçen ay bunu geçmiştim. Kapanış bazında net bir şekilde artık yeni zirve orada da yapmaya başladık. Geçen ay yapmıştık zaten ve aldı başını gidiyor. Burası daha da gidecek diye düşünüyorum. Yani daha önce gördüğümüz şu zirvelerinde görülmesini bekliyorum 2015'te. Dolayısıyla toparlarsak evet 2015, daha sonra bunu mail olarak dağıtacağım. Değerleme bazında da baktığımızda girilmesi kolay bir sene değil ama dönüp de baktığımızda alınması gereken bir sene olarak kendisini gösterecek. Amerika'da bugün önemli bir veri aktivitesi yok. Haftalık olarak da bakarsak zannediyorum ISM verisi öne çıkacaktır. Bütün bu veriler biraz daha ikinci kalabilecek veriler, Case-Shiller endeksi hariç. Asya tarafına gelirsek Asya tarafında Çin'de yine kuvvetli hareketin yukarı sürdüğünü görüyoruz. Burada biliyorsunuz işte hükümet uyarıyor vesaire hikayeleri vardı. Hükümet kendisi buna neden oluyor. Dolayısıyla yaptığı uyarıların da çok ciddiye almamak gerekir diye düşünüyorum. Nikkei tarafında bir satış var. Ebola nedeniyle şeklinde yorumlar da var ama ben dün paylaştığım Audi'nin 29 milyarlık bir yatırımı olan yerde Japon devleti 29 milyar yatırım yapıyorsa çok işe yaramaz diye düşünüyorum. Biraz satışlarım buna bağlama taraftarıyım ben. Buradan paritelere isterseniz geçelim. Tabii bugün Yunanistan'da yapılacak olan seçimler kritik. 180'i aşamazsa eğer erken seçime gidilecek. Şubat ayında bunun gerçekleştiğini göreceğiz ve bu stres yaratacaktır. Syriza'nın özellikle anti-euro açıklamaları nedeniyle burada biliyorsunuz yoğun bir korku var. Ben son dönem açıklamalarına baktığımda Syriza'nın çok Euro'dan çıkma heyecanı içinde, isteği içinde olacağını zannetmiyorum. Daha ziyade pazarlığı ekonomik paket üzerinden götürecektir. Ama ilk aşamada Syriza'nın kazanacağı neredeyse kesin olduğundan dolayı Euro'da bir satış görebiliriz. Benzer bir şekilde Yunan tahvili endekslerinde de bunu görebiliriz. Ama iki nokta var. Birincisi Yunanistan'da dediğim gibi Syriza'nın dahil kimsenin ben Euro'dan çıkmak isteyeceğini zannetmiyorum. Ama mutlaka pazarlık konusu yapacaklardır. İkincisi de ECB'nin açıklayacağı 1 trilyonluk bir paketin artık Euro üzerinde çok negatif etkisi olacağına inanmıyorum. Dolayısıyla her ikisinde de bir alış fırsatıyla karşılaşacağız ama bunun detayını şimdi videoda değil daha sonra mail ortamında yapacağım. Dolayısıyla özellikle hisse kısmına bakarsak eğer bir bugün net bir satış gelirse hemen girmemek lazım. Birkaç gün hatta Ocak ayının ortalarına kadar beklenebilir ama daha sonra burada bir alım fırsatı olarak değerlendirebileceğimizi düşünüyorum. Euro'da tabii ECB'nin de dinamikleri var. Dolayısıyla orası biraz daha farklı olacaktır. CFTC verilerine bakarsak zaten artık burası da bir nevi Japon yeni gibi short pozisyonların kalıcı olmaya başladığı bir noktada. Görüyorsunuz biraz kapatılmış ama yüksek derecede short pozisyonlar da var. Şu haftada kapatılan pozisyonların ben biraz daha profesyonellerden geldiğini düşünüyorum. Dediğim gibi kur aşağıya hareket ediyor olmasına rağmen 21.40'ların kırılması durumunda daha da baskı artacaktır. Kısa vadede ECB ile ilgili beklentilerin fiyatlandığına da inanıyorum. Tabii orta uzun vadede çok daha aşağı seviyeler kaçınılmaz bir şekilde Euro'da gözükecek diye bakıyorum. 1.15'ler konuşuluyor ama onun da altı muhtemelen görünecektir. Spread tarafına baktığımızda ise yataya dönmüş bir spread'den bahsedebiliriz.
Japon yenine gelelim. Japon yeni tarafında geçen hafta da paylaşmıştım. Çok fazla benim işlem yapmak istediğim bir noktada değil. Çünkü dinamikleri kötüleşmeye başladı. Abenomics'in çalışmamaya başladığı hissediliyor artık. Kabul edilmeye başladı. Dolayısıyla bundan sonraki değer kayıpları çok daha sertleşerek olacaktır ve önemli seviyelerin kırılmasıyla, ki önemli seviyeden kastım da burada gördüğünüz 121'ler çok daha hızlı bir şekilde yukarıya gidecektir. Ama şu an için baktığımda ben hala aşırı değerli olduğunu düşünüyorum ve değersiz olduğunu düşünüyorum. Yani şuradaki düzeltme beni çok tatmin etmedi. Eğer buraları da biraz daha kalırsa tekrar aşağı yönlü bir hareket gerçekleşmesini bekliyorum. Ama burada asıl birkaç gündür paylaştığım gibi benim dikkatimi çeken Yeni Zelanda, Avustralya dolarındaki hareketlilik, haftalık bazda da bakarsak şurada daha önce de birkaç kez gösterdim. Çok kritik yerlerdeyiz. 4 kez test ettiği 1, 2, 3 ve 4. Test ettiği seviyeleri artık kırmaya başladı. Dediğim gibi ben burada aşağıya doğru oynamamız gerektiğini düşünüyorum. Ama mutlaka stopta koymalı. Çünkü buralardan gelen dönüşlerin bakın sert hareketlere neden olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla tight bir stopla aşağıya doğru hareketin devam etmesi beklenebilir ki oldukça da büyük bir hareket olacaktır. Çünkü hem 20 yıllık hatta daha uzun 27 yıllık bir destekten bahsediyoruz. Hem de şuradaki mesafeyi teknik olarak ölçüm içinde kullanabiliriz. Buradan hemen metallere geçelim. Metaller tarafına baktığımızda gümüşte kuvvetli bir yukarı hareket gördük. Ardından biraz realizasyon geldi ama 50 günlük ortalamanın hemen altında seyretmeye devam ediyoruz. Geçen hafta Cuma günü de divergence olduğundan bahsetmiştim. Yani biraz daha yukarılara gidebiliriz ama yeterli olacak mıdır zannetmiyorum. Şu an için baktığımızda altında da benzer bir yukarıya doğru hareket var. Çok fazla bunu önemsemiyorum. 1340'ları aşmadan da altında açıkçası dip oldu demekten imtina edeceğim. Hala ben aşağıya doğru sert bir hareket daha olma ihtimalini yüksek görüyorum. Ama şu an için baktığımızda 1140 seviyeleri kırılmadığı sürece short gitmeye de gerek yok. Dolayısıyla trade bazında baktığımızda ufak yukarı hareketlerde pozisyon alınabilir gibi gözüküyor. Burada tabii demir cevherinde hala çok ciddi bir düşüş var. Elbette petrol daha çok konuşuluyor ama görüyorsunuz 66 seviyelerindeyiz ki bunun 2008'lerde 190'lara kadar, 2010'larda 190'lara kadar çıkmıştı. Yani petrolden çok daha muazzam bir düşüşten bahsediyoruz. Petrol tarafına gelelim emtialardan devam ederken. Orada da belli bir sıkışma söz konusu. Şurada tabii görüyorsunuz, ufak bir sıkışmadan bahsedebiliriz ama bu sıkışmanın da hangi yöne doğru kopacağı elbette önemli. Ben 59'lara kadar bir düzeltme olabileceğini düşünüyorum. Yani 59-40-59 seviyeleri şöyle bir hareket ama ardından tekrar aşağıya doğru gelecektir. Dolayısıyla yukarıya doğru bir harekette aşağı düzeltmeye oynamak bana şu an için daha mantıklı bir hareket gibi geliyor. Son olarak Amerikan 10 yıllıklarına da bir bakalım. Burada da sert bir yukarı tepki gördük. Görüyorsunuz kuvvetli bir şekilde yukarıya doğru bir hareket var. Pardon. Bu hareketi de ekonomik verilerden ziyade, yani ekonomik verilerin beklentileri öne çekmesi, Fed ile ilgili beklentileri daha gerçekçi hale getirmesinden kaynaklanan bir yukarı hareket olduğunu görüyoruz. Devam edecek midir? Biraz daha etmesi lazım diye düşünüyorum ben. Yani 2.30'lar ardından 2.40'lara doğru yukarıya biraz daha gitmesi gerekiyor, gerçeklere kendisini adjust etmiş olması için. Son olarak dün paylaşmıştım mailimde, Rusya'da bankalara sermaye desteği Putin tarafından onaylandı. Ama burada da atılan adımlar ağırlıklı olarak özel sektörden kamuya veya kamunun bazı kararlarıyla özel sektörün zorlanmasına vesaire neden oluyor. Yani kendi içinde bir paslaşmadan bahsediyoruz. Bu paslaşma ana sorunu, yani önümüzdeki sene gelecek olan yoğun dolar çıkışını çözecek midir? Hayır, çözmeyecektir. Kısa vadede piyasaları elbette yatıştıracaktır. Beklenen adımlar zaten. Ama orta vadede baktığımızda sorunları çözmüyor. Dolayısıyla ruble üzerindeki baskı devam edecektir. Eğer ki petrolde çok net bir yükseliş trendi veya ambargolarda bir ortadan kalkmasını beklemiyorsak. Herkese iyi haftalar diliyorum.